Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki eğer birbirlerinizin gizli işledikleri ayıpları bilseydiniz birbirinizi defin etmezdiniz. Yani birbirinizin cenazesine gitmezdiniz. İnsanların herkesten sakladığı ne günahlar var, Allah muhafaza eylesin. Günahların kokusu olsaydı, yani bir insan bir günah işlediği zaman onda bir koku meydana gelseydi kimse kimsenin yanından geçemezdi. Ama Seyyid Abdülkadir Geylani gibi, Şah-ı Nakşibendi gibi büyük Allah dostları efendim günah işleyen talebelerinin, arkadaşlarının kokularını alırlardı. Çünkü onların Allah, onlar Allah'ın dostlarıdır. Hemen gizlice kimse görmeden derlerdi ki senden koku geliyor. Uyarırlardı sevdiği için, rencide etmeden, hatadan dönsün diye efendim. Onlar alırlar ha, Allah'ın dostları. Peki Veysel Karani Hazretleri gitti Medine'ye Resulullah'ı görmeye sallallahu aleyhi ve sellem. Ne oldu? Annesi dedi ki Resulullah evde yoksa ben hastayım, geri gel. Annesinin sözünü dinledi. Evin kapısının eşiğinden Resulullah'a sordu. Ayşe annemiz evde olmadığını söyleyince efendim döndü gitti evine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi eve. Burada bir koku geliyor dedi. Veysel Karani'nin kokusu geliyor dedi. Ve o koku efendim kitaplarda geçiyor. İki gün boyunca Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hücre-i saadetinden o koku gitmedi. Allahu Teala Hazretleri bizlere güzel ameller işleyip dostlarına efendim güzel kokmayı nasip eylesin. Ateşten kaçar gibi günahlardan kaçmayı iki cihan güneşi Habibi Hüda Muhammed Mustafa ile beraber adın cennetlerinde, Firdevs cennetlerinde, Naim cennetlerinde olmayı Allah bize nasip eylesin inşallah.